İletişim ve İnsan kanalından hepinize mutlu günler diliyorum değerli dinleyenler. Ben Uğur Tolga Oğuzboylu. Yine çok kıymetli, çok değerli bir akademik yayına karşınızdayım. Bütün programlarda başlangıç kısmında ifade etmeden geçmek istemediğim bir husus var ki kendisini iletişim sürecinde, iletişim alanında bu sürece dahil olarak geliştirmeye destur edilmiş, kendi potasında kendine özgü motiflerle bilimsel metotları kendisine kılavuz edinerek gelişimine katkı sağlayan bütün vatandaşlarımıza, İletişim Fakültesi'nde eğitimlerine devam eden bütün öğrencilerimize, kendisini bu alanda geliştiren ve ülkesine bilimsel anlamda katkı sunmaya devam eden bütün meslektaşlarıma bu yayın aracılığıyla şükranlarımı ve sevgilerimi, ayrıca muhabbetlerimi iletiyorum. Değerli dinleyenler, bu hafta yine iletişim ve insan başlığıyla insanı, toplumu ve şüphesiz bunların en küçük yapı taşı olan bireyi ilgilendiren, aileyi ilgilendiren ve hepimizi ilgilendiren konularla çok ciddi kılavuzluk yapmaya çalışıyoruz hep beraber bir sinerji içerisinde. Benim aktarımlarım sizlerden çok güzel dönüşlerle besleniyor ve bu yolculukta ortaya çok kıymetli, çok hoş yayınlar çıkıyor. Bir sonraki yayınlarda sizlerden almış olduğum o çok kıymetli mesajlar, çok kıymetli geri dönüşler ve çok kıymetli beslemelerle adeta seramızın içerisinde yetiştirdiğimiz güzel meyveleri, güzel sebzeleri bize çok daha lezzetli kılıyor, değil mi? Çünkü ben bunları yaşam döngüsü içerisinde sizlere aktarmış olduğum bütün bilgilerle dönüşlerini sizlerden alarak çok fazla beslenme şansı elde ediyorum. Bu hafta sizlerle insanın yaş alma sürecinde, yaşam sürecinde çeşitli versiyonlara sahip olmasıyla beraber bu versiyonların insan hayatında ne gibi etkilerle karşımıza çıktığını ve gelişim yolculuğunda bize ne gibi yardımlar sağladığını, ayrıca zamanda gelişimize ne gibi katkılar sağladığını masaya yatırmaya çalışacağız. Değerli dinleyenler, yaş almak güncellenmek midir? Her yaş alış bir güncelleme midir diye kendi kendimize sorduğumuzda şüphesiz evet cevabını alacağız. Çünkü yaş alan, yaş almaya devam eden, kendisine sunulmuş olan ömrü yaşamaya devam eden ve her nefes alıp verişinde bu süreçleri idrak eden, Bütün insanlar her yaş alışlarında bir versiyon atlaması, bir güncellemeye sahip oluyorlar şüphesiz. Ben insanların bu yolculuğunda sahip oldukları bu versiyonları gelişimine katkı sağlayan ve her biri bir kart görevi gören, o kartların okumalarını iyi yapmaları gereken bir yolculuk olarak görüyorum açıkçası kendi adıma bir iletişim bilimci olarak. Değerli dinleyenler, yaş almak üzerine düşünmek zamana dokunmak gibidir. Ben bu şekilde bakıyorum. Çünkü görünmeyen ama etkisini her hücremize duyduğumuz bir şeyden söz etmekteyiz bu süre zarfında. Ne tam anlamıyla kavrayabiliriz ne de karşı koyabiliriz bu süreyi yaşadığımız vakit. Fakat değerli dinleyenler, belki de yaş almak sadece yılların eklenmesi değil, insana gelen her yeni sürümün sessizce yüklenmesi olarak da karşımıza çıkmaktadır. İnsan bir yazılım gibi kendi hayatına format atarak, ki yılların da kendisine vermiş olduğu katkılarla, ilk bakışta fazlasıyla mekanik gibi gözüken bu söylemlerim bu yayında yaşımızı aldıkça, her versiyonu yeniledikçe yaşam ardı ardına gelen güncellemelerle zamanla uyumlu hale gelen bir varoluş biçimine dönüşmektedir. Doğduğumuzda sıfır sürümündeyizdir. Her şeyin başlangıcı, içgüdülerimizle çalışan, çevreyi tanımaya başlayan sistem kararsız ama potansiyel dolu olan bir sistemle karşımıza çıkmaktadır. Ben her zaman sohbetlerime değerli dostlarımı, değerli meslektaşlarımla ve öğrencilerle gerçekleştirdiğimiz sohbetlerde ve konferanslarda şu örneği her zaman veriyorum. Çocuk doldurulmamış bir bant gibidir, çizilmemiş bir levha gibidir. Ki Maslow'un beşler hiyerarşisinde de bu söylem çok fazla geçmektedir. Ne yaparsanız o şekliyle karşına çıkıyor ve bu versiyonları güncelleme sürecinde de ister istemez bu izler onun üzerinde kalıyor. Belki düzeliyor, belki değişiyor, belki dönüşüyor ama o kökleri hiçbir zaman unutmuyor diyebiliriz. Çocukluk ilk kullanıcı arayüzümüzdür değerli dinleyenler. Belki de gördüğümüz, duyduğumuz, taklit ettiğimiz her şey bu yazılıma kodlanıyor. Az önce ifade etmeye çalıştığım gibi o çizilmemiş levha, doldurulmamış bir kaset gibi. Mesela o kasede blue jazz müzikleri yüklerseniz size sürekli onları çalar. Pop müziği, hafif batı müziği yüklerseniz o müzikler sizin karşınıza çıkar ve banda her başa alışınızda o müziklerle yol arkadaşlığı gerçekleştirmeye devam edersiniz. Yani kodlamalar kişiliğin gelişimine de katkı sağlıyor aynı zamanda ve her bir versiyon yenilenmesinde. Ergenlikle birlikte sürüm 2.0 olur.
Değerli dinleyenler, bu süre kararsız bir güncellemeyle geliyor. Kimi gün sistem fazla çalışıyor, kimi gün çökme noktasına gelebiliyor. Çünkü duyguların, seçimlerin başkalarının gözüyle var olma arzusu da tetiklendiği için ergenlik sürecinde ister istemez belli bir kıvama getirmek için bir savaş veriyor insan. Bu versiyonunda, bu sürümünde diyebiliriz. Devamında bakacak olduğumuzda her şey fazlaca parlak ama kontrolsüz, her şeyin kontrolüne de geçebilme arzusuyla beraber bir nevi kontrolsüzlük de işin içerisine giriyor. Her şeyi yapabilecek güçlü hissetmek, o potansiyeli kendimizde görebilmek, bu süre zarfında çılgın fikirler ama faaliyete geçerken tereddütlü düşüncelere bırakıyor kendisini, değil mi bu süre zarfında? Hepimiz bunları yaşadık ve şu anda bu versiyonda yaşayan değerli öğrencilerimiz de bu gelişimlerine katkı sağlamaya bu süreçlerinde devam etmektedirler. Değerli dinleyenler, önceki güncellemeler ergenlikte yetersiz gelir ve kendimizi baştan yazmak isteriz. Bu düşünceyle de kabuğundan kırılmak, çıkmak, var olduğu yerden nirvana yükselme çabaları ya da var olan yerden bir üst level'a, bir üst seviyeye geçme arzusu bu süre zarfında, bu 2.0'lık güncelleme sürecinde bireyi tetikler de tetikler, bu şekilde bir yol almasına yardımcı olur. Yetişkinliğe ulaştığımızda değerli dinleyenler 3.0 sürümüyle sistem biraz daha oturmuş olur. Kararlar daha tutarlı olur, hedefler daha somut olur. Hayat bir projedir artık hepimiz için. Aile, meslek, sorumluluklar hepsi ardı ardına bizleri tetikleyici unsurlar olarak ve sorumluluklar olarak karşımıza çıkmaktadır. Kendimize biçtiğimiz roller arasında değerli dinleyenler bir düzen kurmayı hedefleriz. Ve bunun için de çalışmak için kendimize belli bir proje, belli bir program oluştururuz. Ama her düzen yeni hata beraberinde getirir ve bu mesajlarla, hata mesajlarıyla kendimize özellikle bu yetişkinlik güncellemesinde 3.0'da çeki düzen verme eğilimiyle çok daha fazla baş başa kalırız, rahatlıkla söyleyebilirim. Bu aşamada da sahip olduğumuz sorumlulukların bilinciyle ve almış olduğumuz mesajların içeriğiyle iyi analizler yaparak yol haritamızda ne gibi kusurlar olduğunu ve bunları düzeltme hususunda bizlerin ne gibi adımlar atacağını da kendi içsel yolculuğumuzda ve bu versiyonu destekleyecek nitelikte de kendimize bir nevi öğretmenlik yaparak, mihmandarlık yaparak, kılavuz görevi görerek öğretmiş oluruz. Değerli dinleyenler, zaman yetersiz gelmekte ve güncelleme ertelenmektedir yetişkinlik sürecinde. Çünkü sahip olmuş olduğumuz zamanı yaş ilerledikçe ve bu yetişkinlik sürümünde kalıplara sığmadan bir projeleştirme sürecinde, bir somutsallaştırma eğiliminde bulunuruz.
Genel itibariyle baktığımızda kendi isteklerimize uymayan eylemleri içselleştiremeyerek öteleriz ve kendi kişiliğimizin içerisinde yer almasında bir nevi set görevi görerek kişiliğimizden yoksun bırakmaya ve kişiliğimizin içerisinde bu özelliklere yer vermemeye gayret ederiz. Çünkü bu sürüm bu tür çapraz baskının altında kalarak hem üretmek ister hem de anlam arar değerli dinleyenler. Zaten yetişkinlik sürüm ya da güncellemesi dediğimiz 3.0'lık güncelleme bize manalı ve manasız gelen bütün eylem, tutar ve davranışlar üzerinde kendisini gösterir. Tutum ve davranışlarında tutarlılık olup olmadığını sergileyerek kişiliğimizin gelişmesine, bizim için somutsallaştırdığımız bu düşünce kalıplarının karşımıza çıkıp kişilik olarak içselleştirme yolculuğunda yanında ya da yanında olmayan eğilimler gösteririz. Hem üretmek ister hem de anlam arar, hem koşar hem durup düşünmek isteriz ve bunların hepsini, bu faaliyetlerin hepsini yetişkinlik sürecinde 3.0 sürümünde kendimizce gerçekleştirmeye çalışırız. Ve değerli dinleyenler, yetişkinlik 3.0 sürümünün ardından sürüm 4.0 gelir. Ve bu versiyonda sistem daha yavaş çalışır ancak daha az hata yapmaya çalışır ve daha az hatalar verir sonuç olarak. Çünkü neden? Gelişim dönemi 2.0, ergenlik bir nevi adı ve onunla beraber 3.0 yetişkinlik sürecinin bütün meyvelerini aslında bu 4.0 versiyonunda bütün meyvelerini toplayarak daha az hata vererek yaşarız. Hafıza artık daha çok geçmişe yönelir. Hız kaybedebilir ama derinlik kazanır. Bakın bu çok önemli bir detay. Hafızamız geçmişe yönelir. Çünkü tecrübe ve benim her zaman sohbetlerde ifade etmeye çalıştığım yaşanmış bütün olayları zihin bir dosya içerisinde arşive kaldırır ve aynı konuyla alakalı bir eylemle karşılaştığında bu zihin arşivinden, yani arşiv bizim zihnimiz oluyor. Zihin arşivinden geçmişte yaşamış olduğu bu olayın dosyasını indirip tutarlılık gösteriyor mu, benzerlik gösteriyor mu ve aynı şeyler başa gelirse ne gibi bir davranış geliştirmeliyim şeklinde bilinçaltına mesajlar göndermeye başlar. İşte 4.0 sürümünde, yani yetişkinlik sonrasında olgunlaşma sürecinde geçmişe dönük deneyimleri sürekli masaya yatırılması da karşılaşılan bütün eylemlerin, bütün faaliyetlerin ve yaşanılan olayların analiz edilişinde çok yardımcı unsurlar, çok yardımcı yol arkadaşlığı yapan kartlar niteliğinde görev görmektedir değerli dinleyenler. Hız kaybedilir ama derinlik kazanılır ifadesinde atılan bütün adımların bir mana kazandığını ve Atılacak olan adım gerçekleştirildikten sonra pişmanlık duygusundan uzak yaklaşımlar sergilemek adına, yani sözün kısası keşke dememek adına temkinli adımlar atılarak daha olgunlaşma eylemine katkı sağlar diye düşünebiliriz. Anlam aceleciliğin yerini alır. Yaşamı ölçmenin yolu bu 3.0 versiyondan sonraki 4.0 olgunlaşma versiyonunda değişir. Daha az ne yaptım, daha çok ne hissettim sorusu içselleştirerek değerli dinleyenler kişinin kendi dünyasında gerçekleştirdiği monologlarla sorulmaya başlar. Değerli dinleyenler, bu diyalogları kendi içerisinde gerçekleştiren birey aynı zamanda sahip olduğu iletişim süreçlerinde daha kaliteli iletişim yayınları ve daha iyi iletişim süreçleri elde edebilmek adına insanlar arası iletişim ve münasebetlerinde çok daha kaliteli nitelikler kazanır, biliyor musunuz? Etmiş olduğu sohbetten kalkıp oradan uğurlandıktan sonra nitelikli ve altı dolu dolu bilgi birikimlerini aktarıp ayrılmasının ardından lezzetli bir sohbet bıraktığı için kişi gerçekten çok nitelikli, çok iyi bir yerde bırakılır insanların zihninde ve bir sonraki karşılaşma ve bir sonraki görüşme şüphesiz sohbet işin içerisine girdiğinde bu nitelikte ve bu seviyede ayrılan insan sohbetleriyle ve bilgi birikimlerini aktarmadaki becerisiyle tekrar aranılan bir insan haline gelir. İşte insanların aslında yaşam yolculuğunda bir söz vardır ya Mevlana'nın, kıyafetleriyle karşılanır insan ama fikirleriyle, düşünceleriyle uğurlanır diye. İşte tam da ben şu anda bundan bahsediyorum. Yani 1.0, 2.0, 3.0 ve bütün özellikle 2.0 ergenlik dönemi, oranın bütün çalkantıları, bütün fırtınaları, daha sonra yetişkinlik süreci 3.0, özellikle yetişkinlik sürecinin de 4.0 yani olgunlaşmanın başladığı zamanlardaki ve kişiliğin tam anlamıyla kemikleşmeye başladığı zamandaki dönemde çok büyük meyveler yenilir. Bunu az önce yine ifade ettim. Çünkü değerli dinleyenler, bu yaşlara gelindiğinde olması gereken süre zarfını yaşamalı insan. İnsan bu süre zarfında hala bir arayışta, inanın arayışta olmaya her zaman devam ederiz ama duygusal olgunlaşmayı, fikri manada belli bir prensibe sahip olmayı ve kendi kırmızı çizgileriniz olması, kendi kişiliğinizin kalın çerçevelerini çizebilmeniz durumu bu yaşlarda kendisini göstermiyorsa hala burada tehlike çanları çalıyor diyebiliriz. Bu ifademi son Size aktarmış olduğum ifade, yani tehlike çanları çalıyor bu yaşta, yani versiyon 4.0'da hala bir kişilikte oturamamışlık söz konusuysa tehlike çanları çalar ifadesini başka bir yayında çok daha detaylı, çok daha farklı örneklerle sizlere aktarmaya çalışacağım. Ancak biz bu dönemde, şu anda 4.0'daki dönemde bunun olması gerektiği için ya da normal şartlarda olmuş kabul ederek şu anda sizlere aktarımlarını sağlamaya çalışıyorum. Yani özetlemek gerekirse 3.0 yetişkinlik döneminden 4.0 olgunluk dönemine geçildiğinde kişinin bütün bu anekdotları kendi potasında değerli dinleyenler eritmiş ve kendine özgü rengi belli bir kıvama getirmiş olmasını bizler beklemekteyiz diyebilirim. Değerli dinleyenler, yaş almak çoğu zaman eksilmek gibi anlanıyor bizim toplumumuzda maalesef, değil mi? Azalan enerji, yavaşlayan adımlar, solan renkler gibi. Oysa belki de yaş almak sadeleşmek demek. Niye bu açıdan hiç bakmıyor toplumdaki insanlar? Ben de bir iletişim bilimci olarak anlamakta açıkçası zorluk çekiyorum. Gereksiz kodları silmek, ihtiyaç duymadıklarını arkada bırakmak, her yeni sürüm değerli dinleyenler daha öz, daha gerçek bir bene yaklaşmak manasına geliyor bence. Ben akademik hayatında kendisini iletişim bilimleri serüveninde geliştirmesine gayret eden bir insan olarak gerek akademik sohbetlerde gerekse bütün öğrencilik hayatımda her zaman bunu kendime destur edindim ve iletişim bilimleriyle davranış bilimleri, yani psikolojiyi hep yol arkadaşlığı gerçekleştirerek kendi potamda eritmeye çalıştım. Benim yıllardır aktarımını sağladığım teorik derslerimde, özellikle iletişim kuramlarında ve birçok ekolde bahsetmeye çalıştığım düşünce durumu değerli dinleyenler, hepsi üst başlıkta ben olma yolculuğunu aslında kendi bünyesinde barındırıyor. Üst başlık ben olma yolculuğu. Dilerseniz ilerleyen YouTube yayınlarında ben olma yolculuğuyla alakalı da çok güzel, çok kaliteli bir yayın gerçekleştirebiliriz. Ben bunu açıkçası çok fazla isterim. Bene yaklaşmak dediğimiz kavramın devamında ve sürüm birazcık daha yükselerek kendisini 5.0'da değerli dinleyenler göstermekte. Belki de hiçbir zaman tam olarak tanımlayamadığımız bu son versiyon, değil mi değerli dinleyenler? Bilinmeyen açılan bir güncelleme, kapanış değil, başka bir sisteme yeniden başlama ihtimali. Olgunlaşma dönemi, yaşlılık dönemi, yaş alma dönemi, sistemlerin güncellenmesi dönemi. Ben bunların bütün genel manada adına versiyon diyorum. İnsanların versiyonlarını bu yayında sizlerle konuşmaya çalıştım.
Yaş almak zamana karşı bir kayıp değil, zamanla birlikte evrilen bir bilinç biçimidir değerli dinleyenler. İnsanın en büyük yazılımı kendi deneyimleri, kendi hayat yolculuğu ve bu hayat yolculuğunun sonucunda oluşturmuş olduğu kendi felsefesidir. Kendi ben olma yolculuğundaki kendi felsefesidir. Sürekli güncellenen her satın bir anıya, bir seçim anına dayanan bir eşsiz bir yapıdır. Ve bu anlar kendi potamızda az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi mavi size ait mavi olmalıdır değerli dinleyenler. O potadaki maviye birazcık 3.0'dan yani yetişkinlik döneminizden, birazcık 4.0'dan olgunlaşma döneminizden, şüphesiz hepsinin tohumlarının atıldığı 2.0'dan yani ergenlik döneminden çok güzel bir mavinin tonunu oluşturmamız. Ben maviyi çok sevdiğim için bu örneği veriyorum. Siz farklı renkleri kendi potanızda eritip gökkuşağının daha ilerisine gidip prizmadan geçen bu renklerin sonucunda beyazı elde edebilirsiniz mesela, değil mi? Mavinin tonları, sarının tonları, kırmızının tonları, turuncunun tonları. Bunlar pek fark etmiyor. Bunlar kişinin kendi bünyesinde kendine ait yolculuğu aslında temsil ediyor. Hepsi sadece bir renk olarak karşımıza çıkıyor. Değerli dinleyenler, bu yayında sizlere insanda versiyon nedir? İnsandaki versiyonlar, sistem güncellemeleri bizlere neler kazandırır? Bu yolculuk serüveninde bizlere kazandırılan bu özelliklerle kişilik nasıl oluşur? Ben olma yolculuğunda kendi felsefemizi hangi renge konumlandırırız? Kendi potamda eriterek bir akademisyen olarak, bir iletişim bilimci olarak sizlere bunları aktarmaya çalıştım. Yayının başında da söylemiş olduğum gibi kendisini iletişim sürecinde geliştirmeye çalışan bütün vatandaşlarımıza, bu yayından istifade eden bütün yurttaşlarımıza, İletişim Fakültesi'nde eğitimlerine devam eden bütün öğrencilerimize ve hep beraber yolculuğa devam ettiğimiz, birbirinin bilgilerinden, makalelerinden, eserlerinden beslendiğimiz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bilimsel manada bir adım daha ileriye gitmesine katkı sağlamaya çalıştığımız tüm meslektaşlarıma, değerli akademisyenlere bu yayına sunmuş oldukları katkıdan ve bu yayınlardan beslenmeleri ve bana yapmış oldukları geri dönüşlerden dolayı selamlarımı, muhabbetlerimi canı gönülden iletiyorum. Yine çok lezzetli bir akademik sohbette İletişim ve İnsan kanalında hep beraber yol yürümeye sizleri davet ediyorum ve sabırsızlıkla bir sonraki yayını sizler gibi ben de bekliyorum. Ben Uğur Tolga Oğuzboylu, hepinize selamlarımı iletiyorum. Sevgiyle kalın, sevinçle kalın ve hoşça kalın efendim.